Merhaba sevgili öğrenciler. dokuzuncu sınıflar için hazırladığımız soru çözümlerine başlıyoruz. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgeye ne ad verilir? Bu bölgeye Mezopotamya adı verilir. Sümerlerin yaptıkları tapınaklara ne ad verilir? Zigurat adı verilir. İlk çağda Mezopotamya'da kurulan uygarlıklar hangileridir? Sümer, Babil, Asur, Akad ve Elamlılardır. Tarihi dönemler ilk olarak hangi bölgede başlamıştır? Yazıyı Sümerler bulduğu için tarihi dönemler e, Sümerlerle birlikte Mezopotamya'da başlamıştır. Tarihte bilinen ilk hukuk devleti hangisidir? Sümer kralı Urukagina ilk hukuk kurallarını yazmıştır. Böylelikle tarihte ilk hukuk devleti Sümerler olmuştur. Tarihte bilinen ilk anayasa hangisidir? Babil İmparatoru Hammurabi'nin çıkardığı Hammurabi kanunları tarihte bilinen ilk anayasadır. Tek tanrı inancı ilk kez hangi uygarlıkta görülmüştür? İbrani uygarlığında görülmüştür. Mısır'da ahiret inancı hangi bilimlerin gelişmesine sebep olmuştur? Tıp, eczacılık ve mumyacılık bilimlerinin gelişmesine sebep olmuştur. Tarihte ilk kez alfabeyi kullanan uygarlık hangisidir? Fenikeliler kullanmıştır. Mısır'da Nil Nehri'nin taşma zamanının hesaplanması hangi buluşa zemin hazırlamıştır? Takvimin icat edilmesini sağlamıştır. Mısır'da Nil Nehri'nin taşmasıyla bozulan tarlaların sınırlarının tekrar hesaplanması hangi bilimin gelişmesini sağlamıştır?
Geometri biliminin gelişmesini sağlamıştır. Friglerin toprak ve bereket tanrıçasının adı nedir? Frig, Friglerdeki bereket tanrıçası Kibele'dir. Anadolu'ya çivi yazısını getiren uygarlık hangisidir? Asurlular çivi yazısını Anadolu'ya, Anadolu'ya getirmişlerdir. Urartuların en büyük savaş tanrısının adı nedir? Haldi, Urartuların savaş tanrısının adıdır. Sümer, Mısır ve Yunan şehir devletlerine ne isim verilirdi? Sümer şehir devletlerine Site, Mısır şehir devletlerine Nom, Yunan şehir devletlerine Polis adı verilirdi. İlk çağda ilk düzenli orduyu ve ilk imparatorluğu kuran uygarlık hangisidir? Akad İmparatorluğu'dur. Babil uygarlığına ait en önemli eserler hangileridir? Babil Kulesi ve Babil'in Asma Bahçeleri. İlk çağda deniz ticareti ve kolonicilikte ilerlemiş uygarlıklar hangileridir? Fenike, İonya ve Yunanlılar deniz ticareti ve kolonicilikte ilerlemişlerdir. Knossos Sarayı hangi uygarlığa aittir? Girit uygarlığına aittir. Hititlerde tanrılara hesap vermek amacıyla hazırlanan yıllıklara ne ad verilir? Anal adı verilir. Tarihte madeni parayı ilk kez hangi uygarlık kullanmıştır? Lidyalılar kullanmıştır. Mısır uygarlığında yazı yazılan kağıtlara ne ad verilirdi? Papirüs adı verilirdi. Yunan uygarlığında felsefe dalında yetişen ünlü filozoflar kimlerdir?
Sokrat, Eflatun ve Aristo felsefe alanında yetişen ünlü filozoflardır. Gılgamış, Tufan ve Yaratılış destanları hangi uygarlığa aittir? Sümer uygarlığına aittir. İlk çağda Yunanlıların tanrıları için düzenledikleri spor, müzik, şiir yarışmalarına ne ad verilirdi? Olimpiyat adı verilirdi. Hindistan'da siyasi birliğin kurulamamasının nedeni nedir? Kast sistemidir. Kast sisteminde hangi sınıflar vardır? Brahmanlar, Kshatriyalar, Vaisyalar, Sudralar ve Paryalar bulunmaktaydı. İlk çağ Anadolu uygarlıkları hangileridir? Hitit, Lidya, Frig, İonya ve Urartulardır. Hindistan'da derebeyliklerin başında bulunan yöneticilere ne ad verilirdi? Raca adı verilirdi. İlk çağda bin tanrı ili olarak adlandırılan uygarlık hangisidir? Hitit ülkesi bin tanrı ili olarak adlandırılırdı. Tarihte bilinen ilk yazılı antlaşma hangisidir? Kadeş Antlaşması'dır. Kadeş Savaşı ve Antlaşması kimler arasında yapıldı? Hitit ve Mısırlılar arasında yapıldı. Hititlerde ana kraliçeye verilen isim nedir? Tavananna adı verilirdi. Hititlerdeki danışma meclisine verilen isim nedir? Pankuş Meclisi. Kral yolu hangi uygarlık tarafından yapılmıştır? Lidyalılar tarafından yapılmıştır. Mısır krallarına ne ad verilirdi? Firavun adı verilirdi. Helenizm uygarlığını oluşturan hükümdar kimdir?
Büyük İskender'dir. Tarihte ilk posta ve haberleşme teşkilatını kuran uygarlık hangisidir? Pers uygarlığıdır. Persler hangi dine inanmıştır? Zerdüşt dinine inanmıştır. Orta Asya'daki en eski kültür merkezi hangisidir? Anav kültürü Orta Asya'daki en eski kültür merkezidir. Türklerin Orta Asya'daki en eski kültürü hangisidir? Afanasyevo kültürüdür. Orta Asya'da en gelişmiş kültür hangisidir? Karasuk kültürüdür. Kağıt, matbaa, barut, pusula ve mürekkebi ilk kullanan uygarlık hangisidir? Çin uygarlığıdır. Büyük İskender'in ölümünden sonra devlet üç parçaya bölündü. Bunlar hangileridir? Asya'da Selevkoslar, Mısır'da Ptolemeler, Makedonya'da Antigonitler krallıkları kuruldu. Roma uygarlığının başkenti Roma şehri kim tarafından kuruldu? Romulus tarafından kuruldu. Roma uygarlığının Doğu ve Batı Roma olarak ikiye bölünmesinin sebebi nedir? Kavimler göçüdür. Doğu Roma en parlak dönemini hangi imparator zamanında yaşamıştır? Justinian döneminde yaşamıştır. Bizans'ta eyaletlerin başında bulunan valilere ne ad verilirdi? Tekfur adı verilirdi. Romalıların ilk yazılı kanunlarının adı nedir? on iki levha kanunları. Bizans uygarlığına kim son vermiştir? Osmanlılar Bizans uygarlığına, Doğu Roma İmparatorluğu'na son vermiştir.